Evet, sabah şu anda e, saat beş kırk. Tavukların kümesini açacağım. Açıp hemen kaçmam lazım. Burada bekliyorlar zaten. Gelin bakalım, gelin. Kaçmama da gerek kalmadı. Geçen çok hızlı çıkmışlar. Bak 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 bak. <laughs> Maşallah, subhanallah. Günaydın, günaydın hanımlar, beyler. Buyurun. Çıksana kız, ne bekliyorsun orada ha? Bismillah, sabah sabah ne kavgası ediyor, ediyorsunuz? Geç. Ha? Gel bakalım, gelin gelin gelin. Hı? Ay maşallah, subhanallah. Yem bekliyorsunuz değil mi? Dur. Yem atayım size azıcık. Alın bakalım. Hop. Özür dilerim. Hah. Kız gelseniz, nereye kaçtınız? Azıcık da şundan atayım. Hop. Hah. Haydi bakalım, hepinize günaydın. Şşt, kavga etmeyin. Şşt. Hey, daha neler ya? Niye kavga ediyorsun?